Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Zaten bir önceki bölümlerimden bilirsiniz Brawl Stars videolarımı. Brawl Stars videomu. Şimdi bugün sizi beraber bir önceki videoda söylemiştim zaten. Bedava, yani bedava diyorum. Kolay kupa kasma taktiği. Şimdi bunun için önce düşük kupa ayarlamam gerekiyor. Şimdi şuradan hemen düşük kupa basıyorum ve ayarlıyorum. En az kupam mesela Mace varmış şu anlık.
Ready to face the flame.
Ben mesela Mace'i alıyorum arkadaşlar şu an. Şimdi ben Mace'i aldım. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi çok kolay kupa kasma taktiğini göstereceğim. Karakterimin zaten kupası az olduğu için, az kupalı olduğu için daha kolay düşmanlar gelecektir.
Armed and ready.
Hadi bakalım başlayalım.
Now you see how it's done.
Şimdi önce yükleri alarak başlayacağım. Şöyle vuralım. Bu arada arkadaşlar Mace'i de seviyorum. Sevdiğim bir karakter.
Now you see how it's done.
Bir sonraki bölümde nasıl şeyler <clears throat> istiyorsunuz? Güzel şeyler yapalım. Ha, bu arada arkadaşlar bir abonem var. Kanala birazcık abone olmayı, like atın ne olursunuz.
Now you see how it's done.
Lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi hemen hızlıca alalım bunları.
Now you see how it's done.
Şimdi arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz düşük kupayı. Siz de deneyebilirsiniz düşük kupalı karakterinizle böyle yapabilirsiniz.
Now you see how it's done.
Ben şu anlık Mace'im düşük olduğu için yapacağım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hem eğer kazanma serisi yüklenirse, yükselirse, yüklenirse dedim az önce, pardon. Daha çok kupa gelir. Kazanma serisi yükselince çünkü. Biliyorsunuz öyle bir kural var.
I'll give you one.
Evet, öldürdüm bakın gördüğünüz gibi.
Now you see how it's done.
Şimdi gidiyorum. Ultim dolmak üzere, az kaldı. Vuralım, ortada biri vardı galiba. Aynen vardı.
Keep on fighting.
Öldük ama sıkıntı yok. Yine de güzel de. Arkadaşlar. Mesela ben böyle kupa aldım işte, 7 kupa.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
O zaman görüşürüz diyorum.